Vallahi üç buçuğa düşemem ya. Üç sekiz yüz veriyorlar yani. Üç sekiz yüz başkasına vereceğim. Ben size vereyim.
Vallahi.
Evet.
Kanka orta yolu buluruz dediğin üç yedi yüz elli gibi hayal etmiştik. Orta yol üç sekiz miydi?
Ya daha üç sekiz yüzde isteyen var. Daha dün istediler arabayı.
Kanka istemek başka, almak başka. Yani herkes teklif verir. Bak Eren'e söyle. Değil mi Eren?
Aynen kesin.
Bak Eren 4 milyon verir. Zengin adam, umurunda değil. <laughs> Ama biz alırız.
Ya vallahi üç sekiz yüz aşağısı vermeyi düşünmüyorum arabama.
Kanka sen bir güzellik yap ya. Ben sana biraz daha yaklaşacağım. Bak arabayı beğendim denildiği gibi de çıkarsa zaten arabanın performansı belli, gidişi belli.
Evet.
Yağ damlatmıyor, kaçağı yok. Amortisörden ses de gelmiyor. <laughs> Bu detay benim için önemliydi. Eren'in göbeğini mi çekiyor adam?
Onu ben <laughs>
Valla dediğim gibi ya üç sekiz yüz aşağısı vermeyi düşünmüyorum. İnan.
Kanka kendim bir inisiyatif alıyorum. Bak Ali de kamera arkasında Kur'an Musa çarpsın.
Alma alma.
<laughs> Alma mı?
Alma alma.
İnisiyatif almayayım mı?
Alma alma.
Allah'ım. Kanka.
İnisiyatif alacaksan cebinden al.
Tamam. Kendi cebimden inisiyatif. 3600.
Yok. Vallahi olmaz, olmaz.
3600. Başkasını 38'e vereceğine bize 3600 ver kanka.
Vallahi üç sekiz yüz teklif geldi, altını değerlendirmeyi düşünmüyorum.
Peki kanka zengin Eren mi, zengin Erhan mı yoksa sen mi?
Vallahi herkes <laughs> ne bileyim yani.
O zaman siz bir mal beyanı yapın arkadaşlar, çok merak ediyor kapışma gelsin diye.